Bugün bahsetmek istediğim şey bakış açısının uzantısı bir mefhum. Kavram olmayan bir şey kendisi. Işık. Çok eski bir düşünce kalıbı olarak düşünebilirsiniz. Yani ışık nesneleri aydınlatan, nurlandıran bir şey olarak dinsel doktrinlerin işte güneşi tanrılaştıran dinlerden başlayarak uhrevi dinlerin metaforlarına varıncaya kadar biliyorsunuz ışık nesneleri arındırır, aydınlatır ve kutsar. Dolayısıyla felsefeden önce bir nosyon. Dinsel dünya tasarımlarına ait. Hatta en ilkel diyebileceğimiz dinlerde de bulabileceğimiz bir şey. Işığın ciddi bir felsefi tasarım, salt bir metafor demek istemiyorum. Tasarım haline gelişi elbette ki kutsallığı da felsefi bir alana irca etmeye çalışan Platonculuğu meselesi olduydu. Ama ışığı bir ışık metafiziği halinde derinleştiren kişi Plotinos'tur. Daha önce bahsetmiştik, hatırlarsınız. Yeni Platoncu Plotinos. Özellikle karışımlar ve dahil olmalar kuramı üzerine bir değinimiz olmuştu. Plotinos'un geliştirdiği ve son derece radikalleştirdiği bir ışık doktrini var. Yani şimdi hatırlarsanız geçenlerdeki bir seansta Aras'la senin aranda bir tartışma olduydu. Görüntü kime aittir? Görünen kişiye mi yoksa gören kişiye mi? Algılayan kişiye mi? Ve sorunun nerelere kadar varabileceğini, estetik etik meseleleri, hatta politik meselelerin bile işin içine katılabileceğini gördük yani fiilen. Plotinos oldukça dikkatli bir şekilde ışığın kaynağı ile yayılmakta olan ışık arasında radikal bir ayrım yapıyor. Yani ışık metafiziği o andan itibaren mümkün hale geliyor. Plotinosçu ışık metafiziği. Böylece ışık, yani nur Arapçası, Plotinos'u iyi okudular Arap düşünürleri. Bütün Orta Çağ boyunca salt bir metafor olarak değil, doğrudan doğruya somut olarak, felsefi anlamda bir kavram olarak tartışılabilir hale gelmişti. Işığa ilişkin olağan düşüncemiz elbette Aristo'da da var, okursanız metafiziğinde falanında filanında. Işığın var olan nesneleri aydınlattığı, onlara bir renk verdiği türünden bir fikir. Çok genel geçer bir fikir. Şeyleri algılanır kıldığı, görünebilir kıldığı ve şeylerin bir anlamda içini de gösterebildiği. O zaman tümüyle kutsallığa dair ışığın bir metafor olarak kullanımının alanına geçebiliyoruz. Yeni Platoncu Plotinos'un gerçekleştireceği yenilik çok önemli görünüyor bana. Çünkü ışık Plotinos'tan başlayarak artık nesneleri aydınlatan, onları görünür kılan şey değil. Aynı zamanda görünebilir nesneleri yaratan şey diye düşünülüyor. Her şey bir ruh gibi bir kaynaktan, spiritüel bir ışıktan beslendiği ölçüde var. Dolayısıyla Aristotelesçi algı modundan, tarzından ışığın şeyleri algılattığına dair, görünür kıldığına dair bir düşünceden, bir fikirden, Tanrı bilimsel olmayan henüz, yani bir metafor olmayan, dinsel bir metaforla sınırlanmayan felsefi, gerçek anlamda bir ışık doktrinine Metafizik bir çerçevede sahip oluyoruz Plotinos'tan itibaren. Yani diyebiliriz ki şeylerin özlerini var eden ışıktır Plotinos'a göre. Ama ışığın Plotinosçu kuramında elbette ışık tanrı biliyorsunuz. Güneşi mesela tanrı olarak kavrayan, eski Türklerde olduğu gibi, güneş tanrı kültlerinde olduğu gibi, Pre-Kolombus, Kolombus öncesi Amerikan uygarlıklarında ve Ra kültünde olduğu gibi, Amon kültünde, yani güneş kültünde, Mısır'da olduğu gibi kavrayan bir anlayıştan şeyin bir örneği olarak diyebilirim. Felsefeyi tanrı bilimden gerçek anlamda ayırt eden bir şey olarak. Bu ışık metafiziğinin salt metaforik bir kullanıma sahip olmadığını Plotinos açısından ve benim de o anlamda bahsetmediğim ışık sözcüğünü kullanırken dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü tüm dinsel kozmolojik ışığa dair düşünce sistemlerinden ve doktrinlerinden apayrı bir tarzda örgütlüyor Plotinos ışık metafiziğini, kendi ışık metafiziğini. Söz gelimi hemen ışığı bir özne ya da bir töz olarak sunmaktan kaçınıyor. Bin bir türlü dolayımdan ve tartışmadan, felsefi bir kavramın yaratılması için zorunlu olan bir dolaşımdan geçirerek yapıyor. Yeterince tedbirli yani o açıdan. Önce ışığın kaynağı ile yayılmakta olan ışık arasında bir ayrım yaptığını görüyoruz. Bu ayrım bütün Orta Çağ boyunca özellikle Aristocular karşısında Platoncuların güçlü olduğu dönemlerde ya da Platoncu felsefenin değişik biçimlerde skolastiğe, bir neoskolastiğe geçiş sürecinde bu ayrım hep korunacaktır. Işığın kaynağına lux diyorlar. Kaynak ışık. Yayılmakta olan ve şeyleri fiilen aydınlatan ışığa ise lumen diyorlar. Biz kendimize dair gerekçelerle elbette ikinci ışığa bakacağız. Lumen meselesine. Lumen şeyleri daha az var eden bir şey değil. Dolayısıyla şöyle bir şey düşünmeyin. Lux şeyleri yaratan, lumen ise yaratılmış şeyleri aydınlatan ve yıkayan ışık türüdür demek istemiyor Plotinos. Lumen'in bir yaratım faaliyeti var. Şekilleri, formları, gölgeleri ve aydınlıkları. Aydınlatma faaliyeti olduğu gibi aynı zamanda bir yaratma faaliyeti de var. Biliyorsunuz ışıkla şekil yaratılabilir. Lux ise kendisine katılılamaz dediğimiz, daha önceki derslerde değinilmişti hatırlarsanız. Yine Plotinos'la ilgili söylediğimiz çerçevede kendisine katılınamayan bir ilkedir Lux. Dolayısıyla kendisinden yayılan herhangi bir ışığın, bir lumenin olduğunu düşünmeyeceksiniz. Lumen elbette ondan yayılmaktadır ama yalnız ve yalnız şu anlamda yayılmaktadır. Ondan kopup gelen, ondan parça koparabilen bir şey değildir lumen. Lux dolayısıyla bir ilkedir. Metafizik bir ilkedir. Tektir, zorunlu olarak birdir. Zorunlu olarak tanrıdır ve yarattığı yaratımının anlaşılması için gerekli olan temel nosyon Yarattıkça kendisinin değişmeden, yerinden kımıldatılamadan varlığını sürdürmesidir. Aynı şekilde Aristocu metafiziğin kategorileriyle bir çarprazladığınızda böyle bir düşünceyi, çünkü skolastik böyle bir düşünceye dayanıyordu ortaçağ felsefesi. Lux doğrudan doğruya metafiziğin kategorilerinden birisi haline gelecek. Töz. Yani bir şeyin ne olduğu, neliği olan, bir şeyin maddesi, bir şeyin özü haline gelecektir. Yani bir substantia olacaktır. Ve dolayısıyla bir töz olarak birdir, Plotinos birci olduğu ölçüde. Ve katıksızdır. Şimdi katıksız ne demek? Bunun altını bir daha çizmeye ihtiyacındayım. Şeyleri aydınlattığını lüksün, yani lumenden daha az aydınlatıyor olmadığını ama bunun bambaşka spiritüel bir aydınlatma türü olduğu fikrine bu yeni Platoncuları ve ortaçağ düşünürlerini, dolayısıyla Tanrı bilimcileri, Hristiyan, Musevi ve Müslüman Tanrı bilimcileri böyle bir fikre götüren şey Lux'un esasında bir principium, bir ilke oldu. Bir ilke kendisine uyulabilir bir kural anlamında değildir. Çünkü bir kurala uymayabilirsiniz. Bir kurala uyulmadığını düşünebilmek insan için mümkündür. Dolayısıyla ilke zarar görebilir bir şey haline gelir. Ama bir ilkenin kendisine uyulmadığı için zarar görebilir olmaması, tam aksine kendisine uymayan herhangi bir şey varsa onu yokluk haline çevirmesi gerekiyor. Lux işte böyle bir ilke. Lux dolayısıyla bir ideadır. Yani Tanrı ideasıdır bu özel durumda ama bir töz olarak birdir, katıksızdır. Porfirius'un yine Plotinosçu, Plotinos'un öğrencilerinden Porfirius'un deyişiyle kendisine katılmanın mümkün olmadığı, dolayısıyla kopmanın da mümkün olmadığı bir ilke, bir principium. Şeyleri aktüalize eden ise lumendir. Ondan kaynaklanacaktır, ondan yayılacaktır. Ama lux aydınlatmanın ta kendisidir. Lux aydınlatmaz. Lumen aydınlatır. Lumen'in yaptığı işi tanımlayan şey lux'tur. Lux'un ilke olarak koyduğu şeyi edimselleştiren ise, gerçekleştiren ise, fiil haline getiren ise lumendir. Ve bu lumen elbette ki lux'tan kaynaklanıyor ve ondan yayılıyor. Emanatio dediğimiz. Şimdi bizim konumuz açısından sinemadan, görsel sanatlardan falan bahsettiğimiz ölçüde bunun bizim açımızdan önemi nedir? Bu lumenin konumuz açısından daha önemli bir sorun olduğunu, yani gerçek ışığın, spiritüel olmayan gerçek ışığın daha önemli olduğunu söyledik. Burada aranızda fotoğrafçı ve filmci olanların yardımına ihtiyacım olabilir. Çünkü filmik İmaj, görüntü, buna ilişkin bazı tartışmalarımız oldu hatırlıyorsanız. Orada salt filme ve fotoğrafik görüntüye ait bir özelliğin, yani ışığın bizzat kendisinin estetik malzemeye dönüştüğüne şahit oluyoruz. Ve bunun izini biraz sürmeye çalışalım. Denilebilir ki filmik ışık şeyleri bence yalnızca aydınlatmakla, onlara derinlik, sığlık, perspektif falan filan kazandırmakla ya da renk vermekle, şeyleri renklendirmekle, görünür kılmakla kalmıyor. Bunu tiyatroda yapar. Sahne aydınlatması, balede de şu anda burayı aydınlatıyoruz. Ve kendimizi görünür kılıyoruz. Doğal ışık olsun, yapay ışık olsun. Filmik ışığı ayırt eden bir özellik var böyle bir aydınlatmadan. Neredeyse diyebilirim ki Plotinosçu bir özelliğe sahip filmik ışık. Çünkü boş bir ekran üzerinde görüntüleri var etmeden bahsediyoruz filmik ışıkta. Karanlıkta ya da aydınlıkta. Görüntüleri var etmekte, yaratmakta ve biçimlendirmektedir. Dolayısıyla şunu söylemekten kaçınacağız. Oldukça anlamsız bir şey gibi geliyor bana. Var olan şeyleri yalnızca yansıttığını ve projeksiyondan falandan ibaret olduğunu, bu işin bir projeksiyondan aslında başka bir şey olmadığını söylemek bence anlamsız geliyor. Çünkü bir film pelikülü üzerinde, teknolojisini herhalde Aras falan daha iyi bilir. Depolanmış, kaydedilmiş diyelim. Ya da tek renkli bir projeksiyon cihazının yaydığı ışığı düşünün. Bununla yansıtılmış olan, projekte edilmiş olan ışığın perdedeki görüntülerle doğrudan bir ilişkisi olduğunu herhalde çok kolay söyleyemeyiz. Görüntüler sanki boş ekranda apaçık üretiliyorlar ve yaratılıyorlar ve ışık tarafından çiziliyorlar. Öyleyse diyeceğiz ki var olanlar üzerinde yapılan bir aydınlatma söz konusu değil. Görünür kılma söz konusu değil yalnızca. Görüntü diyebiliriz ki salt ışıktır. Bilmiyorum yani bu çerçevede birazcık kesip Aras'la falan da ya da ben düşünüyorum. Yani bizi tam anlamıyla Plotinosçu ışık kuramını daha derinliğine tartışmaya sevk eden bir özellik olduğunu düşünüyorum. Her şeyden önce ilk olarak salt ışığın hareketiyle, dolaşmasıyla üretilen bir boyutlandırma, şeylere biçim verme ve figürleştirme düzlemi söz konusu. Ancak bir konuda dikkatli olmak zorundayız. Bu düzlemin film imajını, filmik imgeyi oluşturan tek şey olduğunu söylememek zorundayız. Filmik imge çünkü çok başka yerlerde izleyicinin öznelliğinde kurulabiliyor. Film yönetmeninin bakış açısında, kurgucunun öznelliklerinde bulunabiliyor ve filmin kişiliklerinin bakış açılarında, filmde gösterilen kişilerin bakış açılarında oluşuyor. Söz gelimi Vertov'u tartışırken hatırlamamız gereken bir şeydi. Kurgu safhası diyelim. Devreye girmeden herhangi bir görüntüyle karşı karşıya olabiliriz. Ama bir filmik imgeyle karşı karşıya olmadığımızı henüz söylemek zorundayız. İmgenin oluşumunu ekranda mümkün kılan ikinci bir boyuttan bahsetmek zorundayız. Bu ise kurguya ve görüntü kaydetme sırasında ışığın yakalanmasıyla alakalı gibi görünüyor. Neyse, tekrar devam edelim. Filmik imgenin ışığın ekrana bir şey çizmesinden çok başka yerlerde de oluşabildiğini biliyoruz. Söylemek istediğimiz oydu. İmge salt bir görüntü değil. Bir estezis, hissettiğiniz bir görüntü değil. Bunun altını çiziyorum tekrar. İmgenin oluşumunu ekranda mümkün kılan ikinci bir boyuttan bahsettik. Bu kurguya ve görüntü kaydetme sırasında ışığın yakalanmasına tekabül ederdi. Ve bu boyut ise salt aydınlatan değil, aynı zamanda karartan, fonlar oluşturabilen, gölgeler oluşturabilen, figürlere konturlar çizen bir ışığı da varsaymaya götürüyor. Bir ışık hareketini varsaymaya götürüyor. Yani ışık derecelenmek durumunda, konturlar çizmek, karanlıklarda çizmek zorunda. Boş ekran üstünde. Videoda bilmiyorum işte bu film pelikül teknolojisiyle herhalde video imajının bir tür uyuşmazlığı var, bir tür de rekabeti var Aras. Zaten böyle bir şeyle uğraşıyor anladığım kadarıyla. Olan bir duvar, sarı bir duvar. Bunun üzerinde uğraşmak. Eski bir duvar, tünel arka taraflarında. Bir boyacının elleri, ayakkabı boyacısının elleri. Ne bileyim bir berberde işte kesilirken yere, zemine düşen saçlar. Bunlar görüntü değil, dikkat ederseniz. Şöyle bir şey, bu saç kırpıklarının, ayakkabı boyacısının kirlenmiş ellerinin tümüyle tam anlamıyla video imgeler oluşturduğunu düşünün. Video imajları oluşturduklarını düşünün. Video ile çekildikleri için değil sadece. Çünkü çekim belki bize görüntüyü verir ama filmik imajı, film imajını, film görüntüsünün ötesinde olan başka bir şeyi, içine fikrin ve algının, aktif insan algısının katılmak zorunda olduğu şeyi kendi başına vermez. Çünkü söyleyebiliriz, çekilen salt siyah bir renk değildir bir taraftan. Siyahı çekmek amacıyla girişilmiş bu çaba. Zaten anladığım kadarıyla senin dediğin bunun TV ekranında zaten gösterilemez olduğuydu. Bir tür edimselliğin kaydedildiğini düşün. Böyle bir şeyde. Bir tür fiilin kaydedildiğini. Siyahlaşma, kararma, eskime, tozlanma. İstanbul şehri eskiyor. O yüzden eski bir şehir var ve çözülmekte, tozlanmakta, batmakta, terk edilmekte. Bunun için siyahlaşmaya, kirlenme olarak siyahlaşmaya ihtiyaç duyuyorsun. Ama bu imgedir o zaman. Diyebiliriz ki tozlanmış şehir imgesidir. Eskime fiilinin imgesidir ve böyle şeylerin imgesi olur. Görüntüler imgeler değillerdir.
Ama aynı zamanda bu imge hareketleri duyuşlardır da, afektlerdir. Başka bir deyişle. Eskime bir afekttir. Dolayısıyla yine Spinoza'ya, Leibniz çerçevesinde tartıştığımıza Verthov'a kadar götürebileceğimiz bir boyutlanma söz konusu. Işığın renkle ilişkisi ise bence oldukça eğlenceli bir başka soruna yol açıyor. Goethe'den beri var olan renkler üzerine estetik, Newtonian olmayan, Newtoncu olmayan bir eseyi vardır Goethe'nin. Bu daha eğlenceli sorun şöyle bir şey. Işık, Plotinosçu anlamıyla düşünürseniz lumen olarak ışık ya karanlıklara doğru nüfuz eder, kaotik bir fonu işgal ederek aydınlatır diyelim. Metafizik böyle düşünüyordu ışığı çünkü. Ya da saydam, geçirgen veya beyaz ile bir ilişki kurar. Bunlar farklı ilişki tipleridir. Newtoncu olmamasının nedeni de bu Goethe'nin, bu ayrımının. Goethe'nin renk kuramının öne sürdüğü iki olasılık var. Birincisi belki sinemaya, özellikle Alman ekspresyonistlerine ve onların gösterdiği ışığı işleme, filmik olarak işleme çabalarına ve tarzına tekabül eden bir şey. Öyle bir gelişim çizgisi var. Çünkü ekspresyonizm her zaman böyle bir yüze, bir surata, bir şeye dehşete kapılmış, aşırı sevinçli, heyecanlı, tutkulu yüz kalıplarına ihtiyaç duyuyordu. Yakın çekim ya da hatta dekatraj, yani yüzün bir kısmının çekilmesi ve geniş plana sığdırılması ya da sığdırılmaması dekatraj aracılığıyla bir yüzün. Buradaki gölgelenme derecelerinin işlenmesi. Ama yüz dediğimizde illa insan yüzü değil. Söz gelimi güneşin aniden bulutların arasından bir hareketle çıkışının, bir ovayı aydınlatma tarzının, bir dağı aydınlatma, sonra tekrar çekilirken gölgelenme tarzının çekimleri büyük önem kazanıyor ekspresyonizmde. Kırdaki gölgelerin güneş tarafından yok edilişi. Bir penetrasyon olarak ışık. Birinci boyutu bu. Ve karanlık bir fonu işgal etmeye yönelen bir ışık bu. Ve bunun ışığa dair fizikçilerin bakışıyla belki çok dolaylı bir ilişkisi var ama Goethe'nin ışığa bakış tarzının Newtoncu olmadığını, Newtoncu olmadığını, Newton optiğine uymadığını, optik değil doğrudan doğruya afektif olduğunu söylemeliyiz. İşte Fritz Lang'ın filmlerine, Metropolis'e falan bakarsanız yine ekspresyonizmin karanlık bir yüz aydınlanıyor. Fosforlu bir yüzün etrafında bir hale oluşuyor, kutsallık şey. Katil beliriyor, kurbanın bir çaresizliği var ve masumiyeti var. Burada her zaman bu fosforlu yüze ihtiyaç duyuyorlar. Demek ki Goethe'nin birinci formülü karanlığa nüfuz etmekte olan ışık. Kaosa nüfuz etmekte olan ışık. İkinci formül ise ışığı beyazlığa Geçirgenliğe diyelim ve saydamlığa ilişkin kılıyor ya da bunun karşıtına doğru yönlendiriyor. Goethe şöyle yazmış: saydamlık ile geçirgen olmayan beyaz arasında bir fark. Sayısız bir bozunum derecelenmesi yer alır diyor Goethe. Katıksız saydamın mutlak belirişinin parlamasına beyaz adı verilebilir demiş Goethe. Ama bir şey hatırlatayım. Beyazı geçirgenliğin en üst saf derecesi saymıyor Goethe bunu söylerken. Saydamlığın sıfır derecesi bir anlamda hiçliğe, ışığa asla direnç göstermeyen bir dereceye ait ve ona tekabül ediyor. Sonsuzluğa götüren derecesi ise sayısız bozunum derecelenmelerini takip ederek o da saf beyaza götürmüyor bizi. Aksine sıfır derecesine Goethe mutlak saydamlık, yani mutlak beyazlık diyor. Yani mutlak saydamlık beyazdır işin aslında.
Hiç direnç göstermiyor ki beyaz.
Hı hı, evet. Goethe'nin renk kuramında bazı tuhaflıklar vardır gerçekten de. Şu önemli bir şey. Optikçinin, Newton'un, fizikçinin renk kuramından apayrı bir tartışma yürütüyor burada. Unutmayın. Felsefi afektif bir tartışma yürütüyor. Algılar üzerine konuşuyor. Yani esas olarak ışığın afektlerini ön plana çıkarıyor diyelim. Bir algı kuramına doğru yön alma.
Peki bunun <clears throat> Goethe'nin o fizik ilgileriyle bir bağlantısı olabilir mi?
Kimlerle? Ekspresyonizm örneğinden gidersek ışığın mesela karanlık kenar köşelerle sürekli bir oynaması var bu ekspresyonizmin filmik teşkilinde. Aydınlık ile karanlık birbirlerine karıştıkları andan itibaren her bir renk için de sonsuz bir aydınlanma ve gölgelenme, kararma derecesi skalası oluşturuyorsun. Her bir renk için ayrı ayrı. Yüzler ve şekiller işte gölgelenmenin dereceleri içerisinde eriyorlar. Bulutlandırılıyorlar. Bulutlu bir yüz. Dumansılaştırılıyor. Sfumato kullanılıyor. Yani dumanlaştırma, eritme hafifçe. Video sanatında herhalde bambaşka tekniklerle, niyetlerle de ekspresyonizmin bu izleyini kullandığına, ısrarla kullandığına ben bilmiyorum, şahit oluyorum. İşte o ekrandaki grenler, şeyler falan filan, bu eritme, görüntüyü eritme, bir hale efektinin sürekli kullanılması. Neyse o kadar fazla bir şey değil ama mesela bir imge nasıl oluşuyor diye baktığımızda Murnau'nun Faustus'unu hatırlıyorum. İmge orada şununla oluşuyor. Şeytan, büyülü alevler var. Alev alev yanıyor ve onun içerisinde bir hayat yanıyor. İnorganik bir hayat ve bunu keyifle seyretme sahnesi var Faustus'unda Murnau'nun. Bu bir hale efektidir. Kapkara, inorganikleşmeye başlayan bir hayat ve alevler içerisinde. Böyle olduğunda imgedir bu. Bunun diğer bir kutbu da var tabii. Sinemadaki anti-ekspresyonist tavır. Bütün bu derecelenmeleri iptal etmeye dayalı bir tavır. Işık daha çok orada artık konturları tayin etmeye, şekilleri ortaya çıkarmaya Beyaz bir düzlem oluşturmaya söz gelimi. Beyaz, transparant ya da katıksız bir düzlem oluşturmaya ve ışığı sürekli olarak yansımaya, göze doğru nesnelerden yansımaya, salt lümen, katıksız lümen haline getirmeye yönelik bir tercih. Söz gelimi bir ekranı bembeyaz bıraktınız, bir örtü oluyor, bir duvar ya da başka bir şey. Kısıtlı bir mekan daha doğrusu. Kapatılmış bir mekan çizimi, bir duvarın görüntüsü. Şimdi orada şöyle bir özellik var böyle bir görüntünün, böyle bir filmik imajın. Bir beklentiye sevk ediyor sanki insanı. Böyle bir filmik imaj. Her an bir şey olabilir. Bembeyaz bir şey gösteriyorsun. Bir örtü diyelim. Her an bir şey olabilir diye bekler hale geliyorsun. Ya bir hançer şırak diye gelip ekranı yaracaktır. Ya duvara kan saçılacaktır, dökülecektir. Böyle bir aksiyon filme çok uygun ya da film aksiyona, aksiyon imajlarına çok uygun bir kategoriyle karşı karşıyayız. Her an her şey olabilir gibi bir duyguyu afekt haline getiriyor ve imgeleştiriyor diyelim. Yani ekran konturlandırıyor bir şeyi, sınırlandırıyor. Bir beyazlık, bir örtü, bir duvarla sınırlandırılıyor, kapatılıyor ve diyorsunuz ki her an bir şeyler olabilir. Ama bu da imgedir. Her an bir şeyler olabilir, sinematografik imgedir. Doğrudan doğruya. Çok farklı türden imgelerle karşılaşıyoruz elbette. Ama imgenin karakteri böyle bir karakterdir. Bu açıdan her an her şey olabilir beklentisi bir imge olarak şeytanın alevlerde yanan hayatı işte seyrederken duyduğu keyiften daha az sinematografik imge değil. Geçen derste semiotiğe falan yavaş yavaş girmiştik. Stoacılarla başlamıştık. Stoacılara çok yakın çağdaş bir semiotikçinin Charles Sanders Peirce'in bir ekskursusu var diyelim. İki imge türü arasında yaptığı bir ayrım var Charles Sanders Peirce'in. Yani modern semiotiğin kurucusu olan Peirce'in, Amerikan pragmatist düşünürü. Bu imge türlerini imgenin iki derecesi gibi algıladığını söylemek lazım. Birincil ve ikincil diyor çünkü bu imgeler, imge türlerine. Birincil imge türü ve ikincil imge türü diyor, imaj türü. Bunun sembollerle falan filan hiç alakası yok. İkonlarla falanla filanla, yani başka gösterge türleriyle alakası yok. Salt imgeye dair konuştuğunda bununla karşılaşıyoruz. Ama Peirce açısından ikincillik daha önce geliyor birincillikten. Bu ne demek? Çünkü ikincillik cismani gerçekliğin hallerine, duygulara, tutkulara, cisimler arasındaki çatışmalara yönelik bir imaj.
Yani şeyler orada birbirlerinin karşısına dikiliyor, çatışarak var olabiliyorlar çoğu zaman. Bütün bunlar ikincilliğe ait, ikincil imgeye ait. Birey ile ortam arasındaki kontrast söz gelimi. Ya da uyarı ve tepki. Hep böyle ikililerle işleyen, karşıtlıklarla işleyen imajlar ikincil imajlar. İkincilliğin verebileceği filmik imgelerin daha çok aksiyonlar olduğuna dikkat edin. Bir etki ve bir tepki söz gelimi. Ve bu tür bir imge üretimi şunu söylüyor. Doğada ve insanlıkta işte güçler var ve bunlar sürekli olarak birbirleriyle çatışmaktadırlar. Olgular yaratmaktadırlar, olaylar yaratmaktadırlar ve sahnelemektedirler. Bir fon üzerinde, bir sahne üzerinde sahnelenmektedirler. Yani kötü film ürünlerini düşünün, kötü Hollywood ve sıradan Yeşilçam sinemasını düşünün. Tümüyle aksiyon olarak bu ikincillik niteliğinin klişeleştirilmesine, kalıp bir patern haline getirilmesine ve kolay kullanılır, tüketilir kılınmasına bu sayede dayanıyor. Popüler bir kodlama sistemine dönüştürülmesine dayanıyor. Popüler dile bu ikincilliğin bir tür tercümesini klişeleştirme aracılığıyla gerçekleştirmek. Karakterler ve nitelikler bu tür kolaycı filmografinin çerçevesinde hemen çok kolayca güçlere dönüştürülüyor. Eylem halindeki varlıkların bireyleştirilmesinde kullanılıyor. Poz veren varlıklar bunlar. Bir aksiyon film kahramanının yaratılışı yani. Öncelikle böyle bir kahramanın birey olması lazım. Bireyliğinin vurgulanması, konturlarının çizilmesi gerekir. Güçleri onun karakterinden, ekranda gördüğünüz güçler onun karakterinden daha potansiyel, daha gizli, varsayılmış bir kudretinden kaynaklandırılıyor. Dikkat ederseniz. Böylece klişeleştirme imgenin anlaşılabilirliğini kolaylaştırmaya yarayan bir şey. İkincil imgenin klişeleştirilmesinden bahsediyorum. İkincilliğini arttırdığına da dikkat edin klişeleştirmenin. Süpermen'in verebileceği tepkiler bellidir. Yapıp ettiği şeyler her an edimselleşmiş oldukları biçimiyle var olan aksiyonlar, dikkat ediyorsanız. Aksiyonlar ve tutkular. Başka bir deyişle anti-ekspresyonizmin, yani klişeleştirilmemiş daha nitelikli bir ürününü her an bir şey olabilir hissiyatını bambaşka bir türden veriyorlar klişeleştirildikleri ölçüde. Çünkü aksiyonlar, dikkat ediyorsanız, aksiyon imajları, imgeleri genellikle bu filmlerde bir beklenti düzlemine cevap vermiyorlar. Klişe olayların her an ortaya çıkabilmesiyle mümkün hale geliyorlar. Klişeleşmiş olaylar var. Bir filmin katlanabileceği, kabul edilebilir, popüler, her zaman beklenebilen olaylar var. Ve her an bu olaylardan birisi ortaya çıkabilir diye düşünün. Yine klişeleşmiş bir şaka vardır işte. Bir çekmecede gösterilen bir tabanca eğer filmin aksiyonu içerisinde gösterildiyse Mutlaka kullanılacaktır. Patlayacaktır belirli bir noktasında diye öyle klişeleşmiş bir şaka vardır ya. Bundan bahsediyorum. Klişeleştirilmedikleri ölçüde diyebiliriz ki bu imgeler sinematografik aksiyona, sahne ile hareket arasındaki ilişkiye gönderen imajlar. Bir inşaat işçisi büyük bir çabayla işte <clears throat> kasları gerilmiş halde vurmaktadır. Duvar ise ona direnmektedir. Bu bir klişe değil. Bu bir sinematografik imge olabilecek bir şey. Taşlar, tuğlaların bir direnci vardır görüntüde. Bir etki ve tepki imajıyla. Dolayısıyla bir aksiyon imajıyla karşı karşıyasınız. Şimdi esas zor meseleye giriyoruz. O da imgenin birincilliği nedir? Ve filmle uğraştığımızda nasıl kavrayacağız onu? Birincil imgeler diyelim, daha kolay olsun.